Şanlıurfa'da 30 Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla Fener Alayı gerçekleştirildi. Ellerinde Türk bayrakları ve meşaleler bulunan çok sayıda kişi Ali Şenli Parkı'nın önünde toplanarak Rabia Meydanı'na yürüdü.
30 Ağustos Zafer Bayramı Şanlıurfa'da gerçekleştirilen Fener Alayı yürüyüşü etkinliklerine katılan vatandaşlar, Büyükşehir Belediyesi, Şanlıurfa Valiliği tarafından dağıtılan meşaleleri yakarak ellerindeki Türk bayraklarını sallayarak mehter marşları eşliğinde Ali Şerli Parkı'ndan Rabia Meydanı'na kadar yürüdüler.
Geçiyor, geçmişi geleceğe.
Bu yürüyüşler çok değerli, çok kıymetli. 2,5 milyon Urfalı'nın sizler burada heyecanını nakşettiniz, aksettirdiniz. Dünyanın dört bir tarafına Urfa'dan da mesaj gönderdiniz. Biz biriz, beraberiz dedik. Hep beraber bunu yaptık. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Al bayrağın gölgesinde 100 yıl önceki ecdadımızın o fedakarlığını hissederek aşkla, şevkle yine 100 yıl sonralara evlatlarımıza güzel bir ülke, güzel bir vatan bırakma mücadelesini hep birlikte burada o heyecanı yansıttık. Bu güzel bir duygu, güzel bir Urfa akşamında, heyecanlı bir Urfa akşamında güzel bir yürüyüş yaptık ve Urfa'nın da birliğini, beraberliğini, heyecanlı vatan